Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın, hayırlı pazarlar.
Herkese günaydın. İyi pazarlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, bugün Burhan evde olduğu için kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlayacağız Burhan'la beraber. Ve e, yeni evimize perdelerimizi almıştık. Perdelerimiz geldi bugün. Onları size gösterelim. Burhan çok beğendi. Şöyle hemen gösterelim. Evet, önce daha sonrasında katlarız zaten. Böyle kocamanmış Burhan. Şöyle çıkıyor değil mi aşkım?
Hı hı.
Hı. Şöyle bir e, tül diktirdik yeni evimize. Salon tülü. Bayağı da uzun. Cam yere kadar olduğu için e, bayağı uzun bir tül diktirdik. Markası Taç. Şöyle e, görme engelli arkadaşlarımız için biraz detaylı anlatayım. Şu aralarında e, hafif nakışlar var. Çok e, süslü püslü istemedim. Daha önce e, tül diktirdiğimde bayağı bir şeyliydi değil mi Burhan? Böyle pullu falandı.
Evet.
Bu defa da böyle biraz sadelikten yana olduk. Şöyle. Bayağı uzun Burhan. <laughs> Başı nerede sonu nerede belli değil. Heh, şurası da korneş kısımları. Perde düğmelerini bayağı güzel dikmişler arkadaşlar. Sık dikmişler. Şöyle üzeri de böyle bir kumaşı var. Hemen şöyle göstereyim. Onun bir de güneşliği var. Güneşli de şöyle. Normal güneşlik. E, fon diktirmedik. Fon e, ben hem gerek duymadım. Yani böyle kanat diyorlar değil mi onlara Burhan?
Hı hı.
Hem gerek duymadım hem de gerçekten şu anda e, kanatlar çok pahalı. Ancak bunları diktirebildik. Çok da gerek duymadım çünkü bizim e, oturma salonumuz zaten manzaraya bakıyor. <laughs> Orası genelde açık kalacak. Burhan çok orada zaman geçireceğini söylüyor. Böyle bir güneşlik, kırık beyaz. Hemen şöyle. Şunu da bir şöyle çok açmadan şöyle sadece. Hmm. Şu kadar gösterebiliriz değil mi Burhan?
Hı hı.
Şöyle gösterelim. Aa Burhan, bunlar neymiş ayol? Bilemedim bunları. Ha, Vallahi bilemedim.
Tanıtım şeyleri olabilir.
Bunu bilemedim açıkçası. Ee, şöyle kurdale bağlamışlar. Bu da nevresim takımı arkadaşlar. İndirime girmişti. Bunu da almak istedik. Bu beş yüz T L. Ee, normal fiyatı yedi yüz elli T L'ydi. iki yüz elli T L'lik bir indirimde e, yakaladığım için ben de almak istedim. Renkleri de açık gri, e, lila, mor, karışık bir rengi var. Şunu hala çözemedim ama. Zincir bağlamışlar. Böyle bir e, çift kişilik nevresim takımı aldık arkadaşlar. Biz e, bir tane nevresim takımımız var. beş yıldır aynı nevresimi kullanıyoruz. Yeni evimize yeni nevresim almak istedik. Evet, burası böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ünzile Hanım börek yaptı. Börek kızartıyor şu an.
Evet, böreklerimizi daha önceden sarmıştık. Şöyle tavamızın içine koyalım. Tam kızmamış Burhan. Ama kızmış gibi.
Koyabilirsin, bir şey olmaz.
Hı hı, aynen. Şöyle koyalım. Burhan'la biz börekçiyiz. Şöyle kenarısını da koyalım. Evet. Evet, böyle bir böreğimi kızarsın. Birazdan tekrar birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişiyor. Şöyle. Evet Ünzile Hanım.
Evet. Ben de yumurtalarımızı kırıyorum. Yumurta kızartacağız. Şöyle kıralım. Güzel bir kahvaltı yapalım Burhan. <laughs>
Evet.
Hemen şöyle kırdık. Yanlış yerden kırdım. <laughs> Bir tane kaldı sanırsam. Kabuğunun içine kaçırmayalım da. Hı, tamamdır. Evet, birazdan devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kahvaltı masamız hazır.
Evet arkadaşlar, şöyle kahvaltı masamızı hazırladık Burhan'la beraber. Allah isteyen herkesin evine bol bereket versin inşallah.
Hmm.
Şöyle sarmamız var. E, zeytinyağlı üzüm sarmamız. Peynirimiz var. Zeytin, çilek reçelimiz var. Yumurta kızarttık zağında ve peynirli sigara böreğimiz var. Daha ne olsun?
Ne buna şükür.
<laughs> Aynen öyle.
Rabbim olmayanları da versin inşallah.
Amin. Şöyle ve e, tavşan kanı benim vazgeçilmezim çay. Bazı kişiler portakal suyu içiyor ama ben <laughs> çaydan vazgeçemiyorum. Biz genelde çay içiyoruz. Şöyle çayımızı da gösterelim. Evet, bize afiyet olsun. Sizlere de pazar kahvaltılarınız afiyet olsun arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere inşallah.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.